Efendim şimdi e, bu paranın sahibi geldi. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
TÜYEMDER Başkanı Mehti Şeren Çalar Saat'te konuğumuz Deniz Zeyrek'in de benim de soracağımız sorular var. Hoş geldiniz bir kez daha.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim ben öncelikle İlker Bey'e. Bize bu imkanı sundu. En azından piyasaları rahatlatmak için bir şeyler söylemek istiyorum. Buyurun.
Şimdi e, bugün gazetelerin manşetlerinde var. Hürriyet gazetesiyle başlayalım. Yönetmenimizden Savaş Yıldız'dan ben bir rica edeyim. Mesela burada sahte dolar raporu, e, devletin, B D D K'nın, Merkez Bankası'nın piyasaya nasıl müdahale ettiği ya da bununla ilgili nasıl bir raporlama yaptığı o haberleştirilmiş. Şimdi de sahte eurolar çıktı. Biz doları sindirememişken bir de eurolarla mı e, acaba karşı karşıyayız? Onu da soracağız. Nasıl bir ekonomi gazetesi? Sahte dolar muamması diyor. Nasıl bir ekonomi gazetesi? Evet, gerçekten yaşadığımız bu. Var mı bu kadar para? Yani ne kadardan bahsediyoruz?
Yok.
Ne kadarlık bir sahte paradan?
Haberlere düştüğüne göre altı yüz milyon dolar veya bir milyar dolar arası olduğu söyleniyor. Ama inanın bu paranın fiziki olarak bir yerde basılması ve muhafaza edilmesi bile çok zor. Düşünün bankalarda bu hacimdeki bir parayı nasıl korunaklı koruyorlar, nasıl kasalara koymuşlar da bu sahte parası, sahte para gümrüklerden böyle rahat geçiyor, piyasaya böyle rahat nasıl dağıtılıyor?
Ne olacak? V I P'den o kadar altın.
Bunun maliyeti de var ama.
V I P'den o kadar altın sokmuşlar yani. Para...
Güzel bir şey söyledi. Bu altını basmanın maliyeti bu kalpazanlarda olsa zaten belki bu işi yapmazlar. Ya böyle bir para yok.
Şimdi mürekkep maliyeti var, kağıt maliyeti var. Onu bir de uyduracaksın.
Nakliye maliyeti, gümrük maliyeti.
Nakliye maliyeti var.
Dizisi de var.
Nesi?
<laughs> Dizisi de var biliyorsun sahte.
Evet.
Aynen aynen.
Yani hani
O dizi de olumsuz etkiledi maalesef.
öyle mi oldu?
Tabii.
Şimdi altı yüz milyon dolarla altı yüz milyon dolarla bir milyar dolar
Ya bu haberlerin büyümesine neden oldu.
Ne kadar yer kaplar bir milyar dolar?
arasında bir rakam.
Yani şuraya getirsek
Ya bir milyar dolarım olmadığı için hesaplayamadım ama bir matematik hesabına göre iki tır gibi bir para
üç aşağı beş yukarı.
iki tır.
gözüküyor. Evet.
Buraya sığmaz yani.
Elon Musk'a sormak lazım aslında ne kadar.
İki tır.
Tabii.
Buraya sığmaz.
Bir de bu iki tır para gümrüklerden bırakın nasıl geçtiğini, Türkiye'de nasıl onu karayoluyla ulaştırdılar. Havayoluyla zaten gelmesi imkansız.
Ya buraya kadar gelirse ulaştırırlar da.
Böyle şey bölüp bölüp
iki milyar doları, bir milyar doları inanın taşıyamazlar ve ulaştıramazlar. Öyle bir durum yok. Kim kime güvenecek?
Deniz abi de bölüp bölüp yaparlar. <laughs>
Kim kime
<laughs>
Yöntem öyle.
işte bölüp bölüp yaptığı için bu denli sahte para yok diyoruz.
çözüm, çözüm bulmaya çalışıyor.
Ben dün de canlı yayınlara çıktım. Sahte para, bası, gerçek para basıldığı ilk günden bugüne kadar sahte para hep var ve var olacak.
Evet.
Önemli olan sahte ile gerçeği ayırabilmektir.
Hı.
Mesele bu.
Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Bildiğiniz bugüne kadarki en büyük sahte para vurgunu ne kadardır mesela? Kaç dolardır?
Ben TÜYEMDER, Tüm Yetkili Müessese ve Döviz Büroları, Türkiye'deki tüm döviz bürolarının dernek başkanı ve üye olmayan meslektaşlarımızın da temsilcisiyim.
Büyük montanlı sahte paralar yetkili müesseselere hiçbir zaman gelmez. Kalpazanların en çekindiği firma bizim gibi firmalar.
Yok, onu demiyorum yani duyduğunuz, bildiğiniz
İşte döviz bürolarına uğrayan bu paralar yok. Maalesef ülkemizde yetki belgesi olmadığı halde söylüyorum, yetki belgesi olmadığı halde döviz alım satan, satım yapan firmalar var.
E nereye uğruyor bunlar?
Bunların başında üzülerek söylüyorum. Tabii hepsi değil, kuyumcular var.
kuyumcular mı var?
Para ödeme merkezleri var.
Hmm.
E bir de döviz bürosu görünümlü kaçak işletmeler var. Ben bir yetki belgemi getirdim.
Hmm. E ne, ne nasıl anlayacağız?
Sahte döviz büroları.
Nasıl anlayacağız?
Sahte döviz büroları. Mesela Türkiye'de dokuz yüz yirmiden fazla ilçe varmış. Kaç döviz bürosu vardır? Size sorayım ikinize de. İlk defa bir canlı yayında bunu soruyorum.
Yani
dokuz bin.
dokuz bin. Size göre
bir üç bin beş bin vardır.
Türkiye'de lisans alan şu yetki belgesine sahip, zaten meselenin de hepsi buradan çıkıyor. Şu yetki belgesine sahip Türkiye'de dokuz yüz ila dokuz yüz elli döviz bürosu var.
Ama çok az.
Ha, çok az.
Çok az. İşte bu sahte para iddiaları veya gelecekte dokuz yüz dokuz yüz elli adet.
E peki ne kadar döviz bürosu var? Buna buna sahip olmayan, yo yo bu,
Evet. Hazine ve buna sahip olmayan işte siz dokuz bin dediniz.
Hani
Siz
e bir,
vardır.
üç bin dediniz. Bir de bu döviz bürosu.
Hani o,
bir caddede yürüdüğünde üç tane karşılaşıyorsan
Bir de
evet.
işte onlar da bu, bu belgesi, bu belgeyi gördükleri her firmaya güvenebilirler.
Onlardan kaçının böyle bir lisansı var?
Bu belgenin sahibi döviz büroları arkadaşlarımız, çalışanlarımız sahte dövizleri kesinlikle almaz ve satmaz.
Bir şey diyeceğim.
Ve bunu almak zordur.
Bunun sahtesini de yapmazlar değil mi?
Bunu asmazlar. Onun cezası çok büyük.
Hmm.
Ben bugüne kadar görmedim.
Ya <laughs> bunun da var ya.
Ben bugüne kadar görmedim böyle bir sahte belge.
Şimdi
Hazine Bakanlığı'ndan alınıyor değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Hazine ve Maliye Bakanlığı veriyor.
Evet, evet.
Şimdi bizim tam olarak yaşadığımız nedir? Ben şöyle, siz lütfen anlatın. Bir yandan da e, paraları da alayım, makineye doğru götüreyim. E, şu anda evinde
Sahte burada karıştıralım mı yine?
karıştıralım. Şu araya şöyle bir, şöyle bir işte dolarlar var.
Buyurun.
Beyaz dolar, mavi dolar dediğiniz ne?
İçinde var, gösterebilirim.
Hemen gösterin buradan.
Şurada mesela, şurada bakın renkler.
Arkadakiler mavi gibi.
Yeni basım, eski basım.
Hı.
Yani şu yeni basım, bu eski basım.
Yeni basım.
Bu da yeni halbuki ve kullanılmamış. Eğer dikkat edersen tabii zedelenmemiş.
Evet.
Eski basım ama çok işlem görmemiş bu para. Çok el değişmemiş.
Kim o?
Burada.
Franklin mi?
<laughs> Evet.
Üstünde.
Şöyle bir göstereyim.
Yani yeniden farkı yok aslında. Yeniyle birebir aynı, evet.
Bu yeni basım.
Farkı var mı kalite olarak? İkisi de kullanılmamış bir de.
O mavi bant var galiba üstünde.
Görüntü olarak tabii farkı var. Kullanım olarak mesela ikisi de deforme olmamış, doğru mu?
Hmm, yok. Yok, bir tek şu dikkat çekiyor, bir de rengi dikkat çekiyor.
Ben, evet, deforme olmamış ama.
Yok.
Şu anda üzülerek söylüyorum. Düne kadar kamu bankaları bu sahte olmayan parayı yetkili müesseselerden ve vatandaşlar alıyordu. Dün itibariyle kamu bankaları da almayınca bu kriz patladı.
Neden?
Biz kamu bankalarına önce teşekkür ederim. Keşke aslında önümüzü onlar açsa. Bu parayı yetkili müesseselerden sadece bu şartla alabilirler. Biz bunların seri numarasını alalım. Bir gün sonra hesabınıza geçelim. Kontrol ettikten sonra geçin hesabını, hesabımıza. Biz bunu bile kabul ettiremiyoruz bankalara şu anda. Ve
E peki bankanın elinde bu paradan varsa onu ne yapıyor?
Tamam, hala. Soru aynı, neden? Şimdi bu makinalardan geçiyorum.
Da, daha
banka, bravo.
Şimdi bunlar sahte ya. Bunlar sahte ya.
Şimdi bir firma önemli önemli bir konuya değindi.
Ha şunu tamamlayalım.
Bir firma derse ki bana bir milyon dolar ver bankaya. O da artık şu beyazlı doları veremez. Çünkü müşteri almıyor.
Hmm.
Veya bizden alan müşteri bankaya götürüyor ve tekrar bize geri getiriyor. Yani biz
ha, bunu Amerikan Merkez Bankası'na götüreceksin, yenileriyle değişeceksin.
bravo, bravo.
Yani başka çözüm bırakmıyor yani.
Evet, evet. Ki değişmeye gerek yok. Gerçek zaten.
Yo yo bu hani
Bakın tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben pazartesinden beri sahte dolar arıyorum. Bırakın makineden geçen. Geçmeyen sahte dolar arıyorum. Türkiye'deki döviz bürolarımızın olduğu bir gruba yazdım canlı yayınlara çıkmadan önce dün. Dedim arkadaşlar sahte para elinde olan var mı? Makineden geçmesine de razıyım ben.
Ne yanıt verdiler ki ona?
Geçmemesi. Yok. Bulamıyorum.
Hayırdır başkan, ne yapacaksın sahte parayı diye.
Ben bulamıyorum. Yani illa vardır Türkiye'de dünyada sahte para. Yok.
Pazartesiden beri sahte para arıyorsunuz piyasada.
bula bula bunları mı buldunuz?
Bulamıyorum. Bakın bir işte sosyal medyada burayı kesip kırpıyor sahte para.
<laughs> Bula bula bunları mı buldunuz?
Ya tabii ki var. Şu dolar hangi yıl basıldı bilmiyorum. bin sekiz yüz. O günden beri sahte para var. Veya sadece dolar mı? Euro operasyon oldu. T L var. Geçmişte çok sahte T L vardı. Önemli olan yine söylüyorum bunları ayırabilmektir.
Metin Bey'i alayım ben onları.
Ve bu, bu izleyicilere en büyük tavsiyem, en önemli tavsiyem döviz alım satım işlerini Türkiye'de sadece iki firma yapabilmektedir.
Şimdi şöyle yapalım.
Birisi yetki belgesine sahip döviz büroları, diğeri bankalar. Bu ikisinin dışında alınan her para risklidir. Özellikle kuyumcular, ödeme merkezleri bunlardan dolar alışverişi yapmamak lazım ve bu bir suç. Suça da ortak oluyor aslında vatandaşlarımız bilmeden.
Sözünüzü dolarla kesmiş oldum.
Buyurun. Aynı.
Şimdi bu da bakalım. Burada dokuz bin dolar
Hiç de...
<laughs> Doğru.
var. Makineden de geçti.
Doğru.
Hiçbir problem yok diyorsun.
Doğru.
Makineden geçtiyse bir kere bu sahte değildir mi?
Hayır, sahte olabilir. Fakat döviz bürolarının uzman personelleri oradan geçmesine rağmen, şimdi döviz büroları genelde yüz dolar, elli dolar bu montanlı işler yapılır. Şüphelendiği eline böyle yumuşak gelen paraya onların iş tecrübesi böyle bir çevirir bakar. O zaten sahte olduğunu anlar. Hiç tecrübesi olmayan bir arkadaşı şu parayı verelim, buradan bir para karıştırayım, o bile sahteyi anlar.
Evet.
Önemli olan bunların ele değmesidir. Bizim nitekim döviz bürolarımız küçük işletmeler, şehir ve içeride bulunanlar bunları tek tek alıyor. bin dolar alıyorsa o bin doları kontrol ediyor hızlıca. Elle böyle bakar ona.
Onun tecrübeleri de ay- ayırt etmeye yeterlidir.
Biz böyle az önce bir baktık. Evet, hani böyle elle fark edilebiliyor.
E şu para gerçek ya sallantıda bile fark ediyor. Bakın.
Aybüke, Aybüke gelebilir mi bir? Bir Aybüke'yi de denetelim bakalım.
Özellikle buradan somut olmayan ifadelerle bu kadar para var, buradan bu geçti, hep dedikodu.
Hadi.
Ben buradan canlı yayında bu para kimdeyse bankalar, Bankacılık Denetleme Kurumu veya Bankalar Birliği'nde varsa bize de göstermesini istiyorum.
Gel, hoş geldin. Şimdi burada sahte ve bir tane gerçek.
Bir tane gerçek bir de sahtesini verelim. O ikisi galiba.
Bakalım mesela sen de bir bak.
Bunlardan biri sahte, biri şey. Şurada, şurada, şurada.
Şurada bak karıştırarak, yok yüzlük burada, o ellilik.
Bu tam burada da birisi orijinal değil mi?
Karıştırdım. İkisi de beyaz dolar veriyorum. İyice bakın lütfen. Hani böyle bir elinizle tutuşturun, sallayın böyle.
Bunlar, bunlar da öyle değil mi?
Onlar da öyle olabilir, bakacağım.
Salla.
Sahte. Atın makineye test edelim, buyurun.
İşte. Bakalım.
Bu kolay aslında çok.
Bak hemen attı.
At. Öbürünü atın lütfen.
Aşağıya değil. Teşekkür ederim Aybükeciğim. İşte bunu da attığımızda gerçek olan aşağıya, sahte olan yukarıya.
Geçti, evet. Evet, tabii bu da buradan geçebilen para da olabilir.
Peki. Hı.
Geçtiği anda döviz büroları ele alınca fark edecek.
Şuna bak İlker.
Yani şu sahte para şuraya indiği zaman
Sahteye yakını mı buldun?
Bir bak.
hangisi sahte?
Bu attı. Sahte.
Ver bak. Tam tahmin ettiğim evet. Onda bir leke var değil mi yukarıda?
Nerede? Evet, yukarıda
Evet.
Bunu da söyleyeyim şimdi.
bir mürekkep lekesi var.
Takip eden izleyiciler der ki sahte de makineden geçebilir.
Bu, bu mesela
Evet, geçiyor, geçebilir de. Biz bunu tespit ediyoruz elle. Ettiğimiz anda bu makineyi satın aldığımız firmalara gönderiyoruz. Onlar hemen yazılımı güncelliyor ve aynı anda bütün döviz bürolarına bu seri numarasını atıyoruz.
hmm.
Makine güncellemelerini de yenilemelerini istiyoruz ve bunun önüne geçiyoruz. Benim tavsiyem yetkili müesseseler dışında döviz alım satım yapmamaları ve suça ortak olmaları, böylelikle kendilerini de korumuş
Maki
Olmamaları.
olurlar.
Hı.
Bir tavsiyem de budur. Yaşanan bu krizi çözebilmek için size en yakın yetkili müessese belgesi olan döviz bürosuna girin ve elinizdeki şu anda bankaların almadığı, döviz büroları da almıyor. Çünkü bizden banka ve müşteri almıyor. Ben onu nereye vereceğim? Böyle bir gücüm yok. Türkiye'deki bütün beyaz doları da toplayayım.
Doğru.
Sahte olup olmadığını kontrol ettirip işleri rahat olabilir. Yani yetki belgesine sahip bir döviz bürosuna gitsinler. Tamam, bunu almıyorsun şu an belki ama kontrol eder misin? Bu gerçek mi, sahte mi? Gerçek olduğunu teyidini aldıktan sonra gönül rahatlığıyla kasasını evine koysun. Bugün yarın bu kriz çözülür inşallah.
Şimdi e, umarız öyle olur. Bu arada gerçek dolarların içinde elli dolar var, yüz dolar var. Yine sahteleri koyduk. Bunun bir denemesini yapmıştık.
İyice karıştırdınız herhalde.
Ya karıştıracak bir şey yok. Hani böyle ya araya bir yere koydum.
Tamamen yok, karıştırın hani bazen. Tamam, koyduysanız.
Şöyle koydum. Yani burada hemen pat diye zaten bir tanesini, onu da en başa mı koydum?
senin hoşuna gitti ya. Şey, part time, part time çalışabileceği bir yer var mı?
Bir gün sizi <laughs> misafir ederim inşallah.
Sabahtan beri tabii yayın antrenmanı yapıyoruz. İşte bu ikisi.
Değil mi?
Sahte olanlar. Şimdi peki madem böyle bir durum var.
Pa-
Bu arada mesela bu altı yüz milyon dolar, bir milyar dolar, ben pazartesiden beri e, sahte para arıyorum diyorsunuz. Size denk gelmemiş olma ihtimali var mı?
Canlı yayında da söylüyorum, Bankalar Birliği'ne söylüyorum. Onların iddiası bu, bizim şubelerimize verildi. Belki makine güncellemesi iyi değildi. Belki oradaki veznecinin yeterli teknik donanıma sahip değildi. Anlayamadı, alabilir. Ben almaz da demiyorum. Ben diyorum ki bizimle paylaşın. Bizim makinelerden de geçerse, bizim personelimiz de ya bu gerçeğe çok yakın derse, hatta sizinle paylaşırım, siz ayırabileceğiniz bir paradır muhakkak o. Ne kadar iyisini yapar, şu an ben görmedim. Ayıramayacağımız bir sahte para görmedim. Rica, rica ediyorum,
E bu nereden çıktı? Bankalar niye almıyor?
Peki niye durduk yerde böyle bir kriz çıktı?
bize de göstersinler.
Ben onu anlamadım yani.
E ben de anlamadım
Nerede?
Niye, ne oldu da dün, önceki gün vesaire böyle bir kriz çıktı?
onu.
Krizin tek nedeni bankaların müşterilerinden ve yetkili müesseselerden bu doları almaları. Biz bankaya diyoruz ki arkadaşlar şurada sağlam dolarlar var bakın. Diyorum alın bunu bizim yetkili müesseselerimizden, biz de vatandaştan bunu kamu hizmeti olarak bedelsiz alıp sizlere ulaştıralım, bu kriz çözülsün. Seri numaralarını alın. Biz vatandaştan alacağız bu parayı ve korkmuyoruz. Çünkü sahte olmadığından eminim ben. İnanın iki üç gündür çok üzüntüyle seyrediyorum.
Ha, bütün mesele bankaların o eski dolarları almaması mı?
Bankaların şu sağlam parayı, eski dolar sağlam parayı almaması. Bütün mesele bu.
Ha. E kendi kendi ellerindekileri ne yapıyorlar acaba?
Böyle bir paranın olmadığını ben... İşte şimdi onlar da tıkanacak. Düşünsenize tüm Türkiye'deki halkımız hadi benim dolarımı ver dese sen tamamı yeşil dolar nasıl sağlayacaksın? Hatta onun bir avantajı var ama vatandaşa göre Amerikan Merkez Bankası ile değişebilir.
Ya
Deniz Bey söyledi. E, vatandaşın ve benim o yetkim yok. Aslında bizim döviz bürolarına o yetkiyi vermiş olsalar biz bunu Amerikan Merkez Bankası ile biz de değişebiliriz.
sahte euro var mıymış?
Her paranın sahtesi var. Türk parasının da sahtesi.
Tamam, bu bahsedildiği kadar böyle piyasayı kilitleyecek kadar.
üç milyon altı yüz üç milyon altı yüz bin euro oldu, konu oldu. E ben İstanbul Mali Şube Müdürlüğü'yle bir gün önce iletişime girdim. Bu euro operasyonunun hmm. bir gün öncesi gecesi. Dedi ki şu ana kadar dolarla ilgili yaptığımız bir operasyon yok. Aldığımız bir şikayet yok. Yap, bulduğumuz bir para yok. İstanbul Mali Şube Müdürümüz bunu diyor.
Dolarla ilgili mi, euro ile ilgili mi?
Dolarla ilgili.
Dolarla ilgili.
Aynı gün ertesi gün basılmadan yakaladılar. Önleyici tedbirlerle, ama emin olun onu da bassalar ya bu makinelerde kalacaktı ya da yetki belgesi olan döviz büroları onun sahte olduğunu anlayacaktı. Hatta geçmişte beş yüz eurolara yaptılar onu. Hiçbir banka beş yüz euro almıyordu.
Evet.
Yetkili müesseseler alıyordu. Hala alıyoruz biz bu arada ama bankaya götürdüğünüz zaman sahte olmayan beş yüz euroyu veremiyoruz.
Sahte para konusunda, dolar konusunda hani abartı mı değil mi? Çok hızlı birkaç soru var. Önce haberimiz hazır. Gelsin ekranlarınıza hızlı bir şekilde sahte dolar piyasayı kilitleyen bu duruma dair bir manipülasyon da söz konusu olabilir mi? Konuşalım.
Dolar bozdurmak istiyorum. elli dolar bozmadılar.
Kaç yere gittiniz?
Vallahi dört beş yere gittim. Şimdi buraya sorsam burada da bozmazlar herhalde.
Bir sorun isterseniz.
Bir soralım bakalım. elli dolar bozuyor muyuz? Almıyorsunuz.
Neden?
Hayır, öyle bir şey yok. Biz Türkiye'deki döviz bürolarının en büyük çatı kuruluşuyuz. dört yüzden fazla üyemiz var. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sahte para yok. Varsa da makinelerimizde engelleniyor. Tamamı yalan ve asılsız.
Problemi neymiş?
Ne kadar bozduracaktınız?
beş yüz dolar ama almadım.
Piyasada sahte dolar dolaşıyor iddialarının ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Türkiye Bankalar Birliği ve Merkez Bankası da sessizliğini bozdu. Adli mercilerle koordineli şekilde çalışıldığı, para sayma ve A T M makinelerinde güncellemelerin yapıldığı duyuruldu. Ancak tüm yetkili müesseseler ve Döviz Büroları Derneği sahte para iddialarını kesin bir dille yalanladı.
Tüm Türkiye'de o elimize geçen iki adet sahte banknot paradır. Bunun dışında bir paraya rastlamadık. Sahte para Türkiye'de ilk önce döviz bürolarına gelir. Merkez Bankası bunu bizi pas geçerek nasıl ulaştı bilmiyorum.
Dernek tarafından her ne kadar piyasada sahte dolar yok açıklaması yapılsa da kapalı çarşıda bugün de manzara aynı. Döviz bürolarının tabelalarında dolar yine sıfırlanmış, yine dolar alışverişi yapılmıyor.
Ama böyle insanları tabii mağdur ediyorlar. Yani şimdi mesela benim bu yüz elli dolar yaklaşık beş bin lira falan yapıyor. Biraz da paraya da ihtiyacım var. Gideceğim bir yerden borç alacağım.
Dernek şimdi açıklama yaptı, piyasada sahte dolar yok asla diye.
Biz öyle diyoruz, bilmiyorum.
Bir başka döviz bürosu elli ve yüz dolarlık banknotların piyasada sahtesinin olması sebebiyle görseldeki dolarların süreç düzelene kadar alım satımının yapılmadığı konusunda uyarı yazısı hala vitrinde asılı.
Sahte para iddialarını döviz bürolarının aksine reddeden dernek suçu bankalara attı. Aslında eski basım dolarları bankalar kendilerinden almadığı için dolar alımı yapmadıklarını söylediler. İstanbul'da Fatih ve Zeytinburnu'nda düzenlenen operasyonlarda ise basılmaya ve piyasaya sürülmeye hazır üç milyon altı yüz bin euro sahte para ele geçirildi. Bir şüpheli gözaltına alındı.
E, kapalı çarşıya dolar bozdurmak için gelen vatandaş dolarını bozdurabilecek mi?
Hayır, bozduramayacak. Bankalar bizden bu doları almadıkça bakın biz bunu alamayız. Burada piyasayı kilitleyen bankalar arkadaşlar. Buradan B D D K'ya ve Merkez Bankası'na sesleniyorum. Bir an önce bu yanlış durumu düzeltin.
Mehdi Bey, şimdi altı yüz milyon dolar, bir milyar dolar. Böyle bir sahte para var mı? Biliyor muyuz net?
Bu hacimde bir sahte paranın basımı ve dağıtımı imkansız, yani bunu söyleyebilirim.
Peki bu bankalar niye durduk yerde böyle bir karar aldı?
İşte bu manipülasyon,
Yani sadece özel bankalar değil, kamu bankaları da yapıyor galiba.
kamu bankaları dün başladı. Manipülasyon büyüyünce korktular. Şimdi siz düşünün, döviz bürosu sahibisiniz.
Benim açıklamama güvenmiyorsunuz. Çünkü para değerli. Adamın sermayesi, her şeyi döviz bürosunda.
Hayır, acaba yani bankalar sahte bir dolar aldı, karşılaştı da.
Almıştır. Bakın ben dünden beri söylüyorum ama insanlar bunu kesip biçip sosyal medyada paylaştı.
Hı.
Ben sahte para yok demiyorum.
Tamam.
Sahte para her zaman olacak. Önemli olan sahte ile gerçeği ayırt edebilecek makineler ve döviz büroları veya bankalar.
Bankalarda bu makineler yok mu?
Bankalarda bu makinelerden güncelleme olmayanlar da var. Bu güncellemeyi bizler daha hızlı yapıyoruz. Yetkili müessese grubunda sahte para bana geldi dediği an bunun görüntüsünü atarlar.
Hı.
Parayı bize veya para sayma makinesini ithal eden firmalara ulaştırırlar. O firmada bunu işte Japon veya Alman teknolojisi kim yapmışsa, hangi markaysa anında oraya ulaştırır. Bir tane U S B bellek gelir, şuraya takarız ve güncellememiz biter. Şu şurada şu an yapıştım, evet.
Şurada yan tarafta güncellemesi.
Güncelleme dediğiniz şey bir ya da iki dakikalık bir olaydır. Sahte para her zaman var ve olacak. Burada dediğim gibi önemli olan Türkiye'de döviz alıp satma yetkisi iki firmada var. Birisi yetki belgesi alan döviz büroları, diğeri bankalar. Bunun dışında alışveriş yaptığınız herkesten sahte para alırsınız. Siz hiç döviz bürosundan ben sahte dolar aldım diyen duydunuz mu?
Yok.
Duymadık.
Ben görmedim.
Ama kuyumcudan duydunuz. Para dönme merkezi veya piyasadan duydunuz. Yani esnaf dolar almışsa ticaretinin karşılığı.
O zaman bu lisanslı yerlerden dolarların alınması gerekiyor. Siz de dolarla, dolarları alabilmek için bankalardan bir ışık bekliyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Tabii tabii tabii. Ya ben, bu meseleyi şu an canlı yayından sonra bile çözülebilir.
Bankalar çözer.
Ya üzülerek söylüyorum, Merkez Bankası efektif doları dediğim gibi iki firma iki firma alıyor. Banka Birliği ile iletişim kurdu. Bizimle henüz iletişim kurmadı. Biz onlara yazı gönderdik. Çözüm önerilerimizi söyledik ve buradaki en önemlisi bu. Biz vatandaştaki bütün beyaz doları almaya razıyız döviz büroları olarak ve değişim yaparak bir ücretle talebimiz yok. Bu kriz bitsin yeter ki. Ama bizim aldığımız ve taahhüt ettiğimiz bankalar şurada seri numaralarını alsınlar beyaz dolarların. İki gün sonra hesabımıza geçsinler, önemli değil. Ben bu paranın sahte olmadığını iddia etmiyorum. Söylüyorum bizzat. Bu para sahte değil. Banka bunu benden aldığı gün bu kriz çözülecek.
Şimdi mesela insanlar zarar edebilir. Ee, bozdurmaya ihtiyacı var.
Ya da sizi
Kuyumcuya gider. Yani ederi otuz dört ise yirmi beşe bozdurmaya kalkabilir.
Dün denk geldim tesadüf döviz bürolarımızdan bir tanesine müşterimiz geldi.
komisyon
Dedi ya bu parayla dedi hastaneye gideceğim dedi.
Evet.
Rica ediyorum bozdurur musun? Bozdurdum ben onu. Ve hala beyaz dolar alan birçok meslektaşımız var, onu da söyleyeyim. Çünkü bu sahte değil. Bunu almamak akıl kârı değil. Çünkü sahte değil. Niye almayayım ben bunu?
Ya o zaman niye?
İşte
yoksa C I A operasyonu ve Türkiye'deki bütün dolarlar maviye dönsün diye.
yo ona operasyona gerek yok ki.
E, es,
Eski kafa tabiriyle bir önceki dolar vardı. Onlar piyasada geçmedi. Tamamı bankalar üzerinden Amerika ile değiştirdi. Bir de bir bilgi daha vereyim. Şu paranın yüzde elli biri gerçeğin sizde oldukça, yani yırtın keyfi olarak bunu Amerika'ya götürün, yüzde elli biri üzerindeyse yenisiyle değişiyor zaten.
Yapmayın.
Bu seri numarası olduğu müddetçe bu parayı o basmış. Kağıt parçası neticede.
Hmm.
Yani yeşil, beyaz dolarların tamamını Amerikan Merkez Bankası'yla bankalarımız değişebilir. Ya da uluslararası bankacılık sisteminde bu kadar para transferi var. Beyaz dolarları devamlı sevk ederler.
Doğru.
Neticede bir alışveriş denge. Ya ben onlara akıl verir gibi oluyorum ama ayıp oluyor.
Ben bunu anlamadım. Yani hani bankaların bu kadar böyle e,
İşte keşke bir banka genel müdürü de canlı yayına önümüze gelse veya
Banka değil canım.
kamu hatta.
Şahap Kavcıoğlu çıksın açıklasın ya.
veya veya
Evet.
Ne iş yapıyor orada?
Şahap Kavcıoğlu'ndan böyle bir açıklama.
Ekonomiyi batırdı gitti oraya.
ya ben somut olarak şu sahte parayı görmek istiyorum.
Alma abi alma diyebilir. Faiz hani kredi istiyordu iş adamları da
He? Alma da ne yapacaksın? Bak
Ya
alma abi alma diyordu ya.
bir
tamam da en çok vatandaş mağdur oluyor. Burada döviz bürolarının belki iş hacmi düşüyor, bankaların iş hacmi düşüyor ama esas mağdur vatandaş.
biraz önceki vatandaş işte ya. Tabii tabii. Adam işte yüz elli dolar götürmüş.
İşte şu üç tane kağıt veya beş tane kağıt parçasında bir ay çalışıyor düşünün. Onu T L'sini gidiyor bir döviz bürosundan veya bankadan sahte olmayan şu beş
Evet.
Al sana asgari ücret işte bak.
parayı alıyor. Bunu da sonra sonra bunu da
Gerçekten bunu da görünce insanın içi acımıyor mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Şu dört kağıt parçası.
Asgari ücret.
sonra e, fark etmiyor.
E şurada üç yüz on bin lira var.
üç bin dolar maaş alan bir arkadaşı düşünün.
Evet.
Parasının hepsi beyaz. Bunu eline alıyor. Bir ihtiyacı var. Belki çocuğun okul parasını yatıracak veya üzerine bir elbise alacak. Kredi kartı ödemesi var.
Mehdi Bey de beni bu konuya dahil etmeyin diye oradan <laughs> devam ediyor.
Şunu <laughs> yok yok. Şunu bozduramıyoruz. Bu acı verici değil mi?
E tabii tabii.
Öyle. Mehdi Bey çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Çok sağ olun.
Paran mı var,
ederim bu imkanı sağladınız.
Ee,
derdim var.
Son olarak son olarak
İlker, dolarım mı var, derdim var.
buyurun son bir cümle daha alayım.
ben bunu söylüyorum.
TÜYEMDER Başkanı Mehti Şeren.
Yetki belgesini Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan alan yetkili döviz büroları, yani şu tabelayı gördüğünüz bütün döviz bürolarına güvenebilirsiniz. Bu döviz büroları kesinlikle sahte para alıp vermez. Bunu söylemek istiyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Getirdiğiniz e, belgeydi, makineydi. Makine de buraya çok yakıştı. <laughs> Ama bu ama sayacak para yok.
Kalabilir. <laughs> İsterseniz parayla birlikte kalsın.
O yüzden
Bu kriz çözülene kadar burada kalsın.
yok yok. Yok.
Konuklarla değerli.
Arkadaşa yazık. Arkadaş orada nöbette bekliyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, çok sağ olun. Tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim bu imkanı sağladığınız için.
Sağ olun. Deniz abi teşekkürler. Ee, bugün orta sayfa günü.
Çok teşekkür ederim.
Nahaber Genel Yayın Yönetmeni Doğan Şentürk moderatörlüğünde orta sayfada gazeteciler. Bilmiyorum, konulardan bir tanesi belki de dolardır.
Konuşulur.
Burada bir spekülasyon, manipülasyon var mıdır yok mudur?
Bir ricam da Merkez Bankası, Bankalar Birliği ve döviz bürolarının bir arada bunu konuşuyor olması lazım. Maalesef Merkez Bankası'ndan şu ana kadar bizimle iletişime giren hiç kimse olmadı. Ve ben Merkez Bankası'na da B D D K'ya da yazı gönderdim. Gelin bu işi konuşalım, çözelim, vatandaşımız mağdur.
İnşallah bugün çözülür.
Cevap alamadım şu ana kadar.
Bunları unutmayın.
Tabii tabii alacağız.
Bizde stres olur bu. Bunları unutmayın. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.